Tuana ne oldu kızım? Tuana niye ağlıyorsun? Tuana ne oldu annem? Tuana. Tuana ne oldu kızım? Tuana. Anneciğim niye ağlıyorsun? Söyle bana. Ay, Tuana burada bir şey var. Tuana bu ne? Ay Tuana. Saçına sakız yapışmış, koş. Gel gel gel. Gel annem gel, saçına sakız yapışmış. Nereden buldun bu sakızı Tuana? Nasıl yapıştırdın bu sakızı? Saçına sakız yapıştığı için mi ağlıyorsun kızım? Gel tamam, ben onu çıkartırım, gel. Hadi gel Tuana. Gel aşkım gel. Gel anneciğim gel. Gel kızım gel. Gel kalbim gel. Tamam gel Tuana. Gel hadi saçını çıkaracağım gel. Tuana ağlama gel kızım. Tuana. Tuana ağlama hadi gel. Saçını açalım gel. Bak ay Tuana sakız nasıl yapışmış buraya ya. Gel açalım anneciğim. Oraya biraz yağ dökelim mi kızım? Hadi gel buraya biraz yağ dökelim Tuana. Dur ben yağ getireyim sana, olur mu? Ağlama sen tamam kızım, ben oraya hemen çıkartacağım sakızı oradan. Tuana bak bebeğe yağ getirdim kızım, gel hemen saçına dökelim. Tamam ağlama annem ağlama. Bak tamam. Tamam hemen çıkaracağım ben sakızı oradan. Biliyor musun? Yağ dökünce sakız saçtan çıkıyormuş, biliyor musun anneciğim? Dur aşkım. Artık Tuana buradan çıkmazsa ne yapacağız? Saçını keseceğiz. Ama sen ağlarsan saçını kesmek zorunda kalırım, biliyor musun? Tuana. Anneciğim ağlarsan saçını kesmek zorunda kalırız aşkım. Dur ağlama. Bekle ben çıkaracağım hemen annem. Tuana çıkmıyor kızım ya. Saçını keseceğiz kalbim. Tuana sakız çıkmıyor. Mecbur saçını keseceğiz anneciğim. Üzülme sen, şimdi ben halledeceğim onu, tamam mı kızım? Anneciğim ağlama tamam. Çıkmıyor yoksa bak yağ sürdüm çıkmadı yine de. Tuana gel. Tamam anneciğim gel. Hemen ben çıkartacağım, gel bekle. Tamam kızım. Bak hallettik aşkım, tamam mı? Ne yapalım Tuana? Yağ sürdüm geçmedi Tuana. Mecburen saçını kesmek zorunda kaldım kalbim. Bana kızma tamam mı aşkım? Tamam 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 ağlama hadi gel. Hadi gel. Gel gidelim aşkım hadi gel. Gel. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Size bir sürprizim var Türker. Abur cubur ister misiniz?
Evet.
İster misiniz?
Evet.
Versem mi acaba size?
Evet.
Hı? Kapatın gözlerinizi. Hazır mısınız?
Evet.
Şimdi size vereceğim. Üç dediğimde açacaksınız gözlerinizi, tamam mı? Hazır mıyız? Bir, iki, üç. Dadam! <laughs>
Aa, anne.
Niye attın onu? <laughs> Onu niye attın sen? Bir dakika, bir şey diyeceğim. <laughs> Ne oldu?
Kapat şu kamerayı.
Ne?
Kapat şu kamerayı.
Neden?
Kapat.
Neden? Beğenmedim sürprizimi. <laughs> Halbuki size ben ne güzel bebeto almıştım Tuana ya. Kim yedi bunun içindekini Tuana?
Ben.
Sen mi yedin Tuana? Baksana abin de küstü bana. <laughs> Boş çıkınca kutu. <laughs> Gel buraya, gel gel. Şaka yaptım size. Ben sizi kandırdım ama şaka yaptım size.
Nerede?
E şaka yaptım. Bunu zaten yemişsiniz, bitirmişsiniz. <laughs>